Günaydın. yirmi ikinci gündeyiz. Biraz sonra İsfahan'a doğru yola çıkacağım. Yaklaşık yüz otuz altı yüz otuz yedi kilometre mesafedeyiz. Dün gece size şurayı göstermiştim dün. Size gösterdim dinlenme tesisinin arkadan görüntüsü. Dün geceyi şurada geçirdim. Tam şurada. Dinlenme tesisinin fast food bölümünde çalışan Reza adında biri var. Tebrizli, Türkçe de konuşuyor. Dün gece beni kendi kaldığı odaya getirdi. Dedi ki ben yalnız kalıyorum zaten. Ee, fazladan yataklar var, istersen gelip kalabilirsin. Bisikletini de içeri koyabiliriz. Ben de süper olur dedim. Gece saat on iki buçukta geldik. Ee, <laughs> gerçekten şahane oldu. Çadır kurmak zorunda kalmadım. Bisikletin güvenliğini düşünmek zorunda kalmadım. Ee, sıcak bir yerde yattım. Güzel oldu. Şimdi İsfahan'a yaklaşık yüz otuz altı yüz otuz yedi kilometre mesafedeyim. Bugün bu mesafeyi kat eder miyim bilmiyorum ama şimdi yola çıkacağım. Yol üstünde bir yerde durup önce kahvaltı yapmak istiyorum. Çünkü dün akşam yemeğini erken yedim. Gece biraz acıktım. Şu anda da canım bir şey istemiyor ama yola çıktıktan sonra kesinlikle karnım acıkacaktır. Çünkü enerji harcayınca çok fazla acıkıyorum ben yoldayken. Otobandan ilerliyoruz. Bundan sonra yolculuk otobandan devam edecek. Öyle görünüyor. Bu daha güvenli çünkü buradan itibaren. Şurada bakın bir dağ silsilesi var. Adını unuttum bu dağ silsilesinin. Bu dağ silsilesi çok uzun. Dediğim gibi yolculuğun güvenliği için, kendi güvenliğim için otobandan gidiyorum artık. Ee, otobandan giderken zaten daha hızlı gidiyorum. Bundan bahsetmiştim dün. Beklemeye gerek yok. Yolculuk devam ediyor. Gidelim.
Yola çıktığımdan beri tırmanıyorum. İsfahan'a kadar tırmanacağım sanki. Bakalım nasıl olacak. Bugünlük kahvaltımı da hazırladım. Menümüz şöyle. Üç tane yumurta haşladım, kaynattım. Ee, burada iki gün önce aldığım berberi var. Bu berberinin üzerine sarımsaklı krem peynir vardı. Üçgen peynirlerden. Sarımsaklı olduğunu sonradan fark ettim. Berberilerin üzerine sarımsaklı krem peynirlerini sürdüm. Üç tane yumurtam var. Burada da balım var. İçecek olarak da suyum var. Kahvaltı yaptıktan sonra ilk önceliğim su alacak bir yer bulmak olmalı. Çünkü suyum bitmiş, farkında değilim. Bir litre suyum kalmış. Bunu da zaten şu an kahvaltıyla beraber muhtemelen hepsini içerim. Çok fazla su içiyorum çünkü ben normalde. Normalde suyum vardı ama ben sadece durduktan sonra en az bir buçuk litre su içiyorum zaten akşamları. Farkında değilim. <laughs> Bitirmişim suyumu. Sorun yok. Muhtemelen on ila yirmi kilometre mesafede şey vardır. Su alabileceğim bir yer vardır. Bana afiyet olsun. Yolda görüşürüz. Şimdi dayının biri durdu. Bana nar getirdi. Şimdi geri gelecek. Sohbet ediyoruz.
Abimiz sağ olsun ekmek de verdi. Ee, <laughs> Kaşan'a gelirsen evimde kalabilirsin dedi. Bir de harita getirdi. İsfahan'la Yezd arasında Nain diye bir şehir varmış. Bir kasaba sanırım. Çok güzel bir cami var. Oraya da git gör dedi. Ee, ya benim burada İsfahan'a giderken <laughs> İsfahan'a giderken e, Kaşan'da gitmediğim yerler vardı. Kaşan'la şu an bulunduğum nokta arasında gidip görmediğim köyler var. Ya YouTube'da popüler olan köyler var, kasabalar var. Onlardan bahsetti bana da. Ee, ya ben öyle her yere gitmek istemiyorum. Zaten biraz önce e, kendisiyle de konuştum. Bu kurtların varlığı bir gerçek. Köyler var, çok güzel, doğru ama kurtlar da var. Şimdi ben bisikletle ilerliyorum. Ee, ya lastik patlar, mekanik bir problem olur, yolun ortasında kalırım. Sıkıntı yaşamak istemiyorum. Bilmiyorum, bir de ben hızlı ilerlemeyi seviyorum. Ha, ya şu ana kadarki yolculuğumdan gayet memnunum. Çünkü yola nasıl başladığım, yolda nasıl ilerlediğimden çok o günü nasıl sonlandırdığım benim için en önemli şey. Ben şimdiye kadar mükemmel şekilde günlerimi sonlandırdım. Bu şekilde de devam etmesini istiyorum. Ee, bir yere gitmiyorsam öyle olması gerektiği içindir. Çünkü bilmiyorum, bir şey beni yönlendiriyor gibime geliyor. Ben hangi yolu tercih ediyorsam, ya işaretler beni bu yola itiyorsa, bu yolda gitmemi sağlıyorsa, söylüyorsa ben bu yolda gidiyorumdur. Bu yolda gidiyorsam bunun bir sebebi vardır. Bir araba yine durdu. Bakalım ne diyecek. Oo, oh. Beyaz bir saman sanırım. Samanda benziyor. <laughs> Hepsi aynı bu arabaların. Wow.
انشالله بتونم یه هستم اینا. باش. آها.
İran, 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 Tebriz, Bostanabad, Miyane.
Tabii. Ee, شما کدوم کشوری؟
Sokakta.
Biraz önceki abinin adı Hasan. Aa, bakalım. Esfandaran adında bir köyde yaşıyor. Kendisi daha önce sanırım beş kişilik bir grupla yaşadıkları yerden Kerbela'ya bisikletle gitmişler. Belli noktalarda bisikletleri arabayla taşımaları gerekmiş. Yani belli noktalara araçla gitmeleri gerekmiş. Sonrasında belli noktalarda bisikletleri kamyonlara yüklemeleri gerekmiş. Kamyona yüklemeleri gerekmiş. Anlaşmaya çalıştık. Hatta grubun içinde bir tane seksen beş yaşında adam da varmış. Fotoğraflarını gösterdi. <laughs> Güzel oldu. Çay ikram etti. Termosla e, çay varmış arabada. İçecek verdi bir tane, elma verdi. Böyle güzel bir an yaşadık. Hoşuma gidiyor böyle şeyler. Devam ediyoruz. Güzel geçiyor. Şu etrafımdaki dağların adını şimdi hatırladım. Karkas Dağları. Hala tırmanıyorum. <laughs> Bitmedi. Sabahtan beri tırmanıyordum. Bu çok iyi geldi. Uf. Yenilendim resmen. Ananız. Şimdi bir de kuvvetli rüzgar başladı. Yokuş aşağı bile giderken zorlanıyorum. Ya bir parça iniş vardı. Tırmanış gibiydi, gidemedim. Şu an düz yolda gitmeye çalışıyorum.
iki kilometre ilerleyip duruyorum, dinleniyorum. iki kilometre ilerleyip duruyorum, dinleniyorum. Saatte on altı kilometre hızla karşımdan esen bir rüzgar var. Rüzgar güneybatıdan esiyor. Ben de güneybatıya doğru sürüyorum bisikleti. Harika. <laughs> Ee, Perşembe, Cuma günü nasıl? İleride bir benzin istasyonu var. Umarım kalmamla ilgili bir sıkıntı çıkarmazlar. Çünkü bugün o benzin istasyonuna ulaşıp orada kalabilirsem yarın rüzgar kuzeyden esecek görünüyor. <laughs> Rüzgarın kuzeyden esmesi demek benim arkamdan esmesi demek. Umarım hava durumu doğru söylüyordur. Çünkü yarın da böyle olursa büyük sıkıntı demektir. Ben İsfahan'a üç günden önce ulaşamam. İlerleyemiyorum çünkü. Kaç kilometre olmuş bilmiyorum ki onu da. Daha otuz kilometre ilerleyemedim sanırım. Sabah yedide yola çıktım. Bunun bir buçuk saatini kahvaltı, sohbet, muhabbete ayırsak. Ee, saat on bir buçuk desek. Ee, yedi, sekiz buçuktan başlayalım. dokuz, on, on bir. iki buçuk saattir yoldayım. otuz kilometre gidemedim. Oh, keyifli ama yorucu. Sağ tarafımda hala dağlar var. Karşımda hala dağlar var. Devam ediyorum. Oh. Artık bisikleti zapt edemiyorum. Çok kötü. Benzin istasyonuna sekiz kilometre kaldı.
Suyum kalmadığı için benzin istasyonuna ulaşmaya çalışıyorum. Suyum olsa aa, yol üzerinde gene böyle üstü kapalı yerler var. Çardak gibi. Oralardan birinde durur. Devam etmem yani. Ama suyum yok. Mecburen benzin istasyonuna gitmem gerekiyor. Devam ediyorum. Bol şans dileyin. Sonunda bahsettiğim benzin istasyonuna ulaştım. Güneş oradan mı vuruyor? Şöyle geçeyim. Ha, saat kaç? Saat ikide geldim buraya. Saat yedide yola çıktım. ikide burada oldum. Bunun bir buçuk saatini boş sayın. Bir saati kahvaltı, yarım saati de yolda onunla bununla lak lak. Son yirmi beş kilometreyi rüzgara karşı geldim. Rüzgara karşı yokuş çıktım. Tükendim. Suyum bitmişti. Şimdi üç, üç şişe su aldım. Bir buçuk litreden dört buçuk litre. Şişelerim dolar. Hatta biraz boş da kalır. Sorun yok. Burada yirmi dört saat açık yerler. Şu yine bir turizm tesisi olarak geçiyor burası. Tuvalet var. üç bin tümen mi, iki bin tümen mi bilmiyorum. Bir iki lira işte. Tuvalet, sorun yok. Artık dinlenme ve yemek yeme vakti. Bugün buradan bir metre daha ileri gitmiyorum. Bugün buradayım. <laughs> Ya şeyi çok merak ediyorum. Ben sabah, akşam da sabah da aynı geyiği yaptım. Dedim ki İsfahan yüz otuz altı yüz otuz yedi kilometre. Ee, belki İsfahan'a bugün gitmeye çalışırım. Gidebilirsem tabii. Ya çok merak ediyorum. İsfahan'a kaç kilometre mesafem kalmış? İsfahan. Bakalım. Otobandan doksan altı kilometre mesafem var daha İsfahan'a. <laughs> Ya doksan altı kilometre var daha. Ben kaç kilometre yapmışım? Onu da hesaplayalım. Bugün tam kırk kilometre zar zor gelebildim. Rüzgar, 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 rüzgarın ve yokuşların, tırmanışların azizliğine uğradım bugün. En fazla zorlandığım gün bugün oldu. Ya o kadar kötüydü ki bir kere bisiklet devrildi yani. Öyle söyleyeyim. <laughs> Ama neyse ki bitti. Bu gece burada kalacağım. Şuradaki gibi bir çardağın içindeyim şu anda. Bu gece burada kalacağım. Buraya çadır kuracağım. Bisikleti kilitlerim şu direklerden birine. Şimdi yemek yiyeyim, karnımı doyurayım. Ondan sonrasına bakacağım artık. Oo. Yorulmuşum. Tam zamanında gelmişim buraya. Çadırı kurdum. Görünüyor mu bilmiyorum. Tam şurada. Bisikleti kilitledim, çadırı kurdum. Eşyaları içine koydum. Şimdi bakın burası bir coffee shop. Espresso söyledim. Espresso, çikolata, yirmi beş bin tümen. Biraz üşümeye başladım dışarıda. Bayağı bir serinledi hava. Sıcak kahve çok iyi geldi. Bugün buradayım. Saat üç buçuğa gelmiş. Kahveyi içip biraz oturup ondan sonra çadıra gireceğim. Biraz video editleme yaparım. Uzanırım, dinlenirim. Dün gece de çok fazla uyuyamadım zaten. Oo. Espresso'ya alışık değilim. Biraz sert geliyor. Yarın görüşürüz.